Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar size bir sürprizim var. Bilin bakalım ben ne aldım. Tabii ki Şövalye Doug kostümünü aldım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kostümü çok sevdim. Dükkanda bir bug muymuş neymiş bir şey olmuş. Hata mı olmuş ya da bilmiyorum. Yani şu şövalye Lily ile Elmas Hükümdar Rico'nun tam arasındaydı teklif. Teklifleri aldım, aldım, aldım. En sonunda kostümü verdi arkadaşlar. Like atalım. Arkadaşlar bugün haritası bir garip ya. Aa, ben Squeak'le mi girdim? Allah arkadaşlar. Neyse kenarlarda duracağız gari. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki elemanı darlayak. Bulu. Aldık. Arkadaşlar alacağız. Kaçmasına imkan yok. Şunu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyecektim Enes'i ama. Arkadaşlar geberir umarım Ali. Meeple'a bak ya. Bak alkış atıyor bir de. En azından dislike atmadı. Kötü biri değil. O yönden düşünüyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Star hediyesi. Arkadaşlar efsanevi çıksın diye dua edin. Bir de like atın. Like attıysanız baş açıyorum. Bir şey çıkmadı. Demek ki like çok fazla atmamışsınız arkadaşlar. Lütfen bir dahakine like atın. Arkadaşlar ben bir daha Squeak'te girdim değil mi? Arkadaşlar bir dahaki maç Ali ile gireceğim be. Ali deneyeceğim.
Arkadaşlar ortaya bombalıyorum ben. Uzak duruyorum ben arkadaşlar. Kit var çünkü. Arkadaşlar biraz bekleyelim. Ya kimse çatışmıyor da hani. Arkadaşlar kaçıyorum. Arkadaşlar kaçtık. Ben öldüm, Enes kaçıyor. Kaç kanka. <clears throat> Arkadaşlar yapacağız. İki takım kaldı. 19 yük ne ya? Neyse arkadaşlar. 19 yük. Ne kadar çabalasam da yapacak bir şey yok. Arkadaşlar köpekler havlıyor. Ses gelmiyordur umarım. Arkadaşlar takıldı burada ya. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir tane star hediyemizi açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir insan bu kadar mı şanssız olur ya? Hani anlamıyorum arkadaşlar. Ben mi çok şanssızım yoksa bu star hediyelerim mi çok kötü? Anlamadım. Arkadaşlar yakında okullar açılıyor. Moraliniz çok bozuk değil mi? Arkadaşlar nasıl pusmuşlar ya? En olmayacak yere pusmuşlar bile. Arkadaşlar şuradan alttan dolaşalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Öldük arkadaşlar. Doğacağız ama alamayacağız. 12 yük yani.
Ya bak palyaço atıyor ya. 12 13 12 13 yüküm var. Palyaço atıyor. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar yeni gelen birisi vardı. Ya nasıl diyeyim? Terbiyesiz. Zaten bize sabah yazdı. 8-9 yaşındaymış. Arkadaşlar aslında gerçek yaşını söylemedi bize. Yani bir 8 yaşındayım dedi, bir 9 dedi, bir 10 dedi. Yani ergen gibi trip de attı. Ben aslında bir ergen sandım bunu. Başlı başınca bir ergen bence. Yani attım onu. Etkinlik bitince mi atılacak ama otomatikken. Şimdi atıldı mı bilmiyorum ama. Büyük ihtimalle etkinlik bittiğinde gidecektir. Arkadaşlar Robo Spike var. Arkadaşlar sorun. Arkadaşlar sorun. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Ay bak alan daralıyor. Millet gidiyor yani. Saklanıyor. Sinirden konuşmayı unutuyorum ben arkadaşlar. Siz anladınız beni. Arkadaşlar ben Ali alacağım. Hem adamlar nerede onu da görebilirim. Yani Ali oyunu alt üst etti arkadaşlar. Çok güçlü bir karakter yani. Kasması da aslında bayağı zor. Aslında kolay ama zor. Yani şöyle anlatayım ben size. Ali oynarken oynaması çok kolay. Ama herkes çok güçlü bir karakter olduğundan herkes ya sizden uzak duracaktır. Ama büyük ihtimalle millet üstünüze atlayacaktır. Türk bir kardeşimiz vardı. Muhammed diye. Arkadaşlar ilk kişi aldım. Şunu da alalım arkadaşlar. 8 yük. Tamam, bizden iyisi yok. Ölmemiz bayağı zor şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar çok saçma bir karakter. Gerçekten söylüyorum. Çok saçma bir karakter. Az yakınlaşsınlar da. Dur ya, sıkmasaydın keşke. Neyse. Arkadaşlar uzaktan alma ihtimali var yani. O yüzden. Enes alırsın hadi. 13 yüküm var. 13 10. Alırsın. Alamıyor arkadaşlar. Alamıyor. Enes alamıyor. 1-0. Doğdum arkadaşlar. Arkadaşlar. Hani bak mermi de yok. Bir kere sıksam. Ya bunun menzili de yani çok uzun. Arkadaşlar sizlerle birlikte böyle oynuyor oynuyor adam öldür görevleri falan da bitiyor yani. PES'te zaten bayağı ilerledik. 29. kademeye geldik. Arkadaşlar sordum mu hatırlamıyorum. Bende biraz B12 var ama. Şimdi ben buradan Kit'imi açayım, Amber'ımı açayım, Cordelius'umu açayım diye bir soru sormuştum geçen videolarda. Siz hiçbir şey söylememişsiniz. Yani bakıyorum yorum da yazmıyorsunuz zaten. Beğenmiyorsunuz da abone de olmuyorsunuz. Arkadaşlar ben buradan hangi karakteri seçeyim? Kit, Amber, Cordelius. Bana bir tane isim yazın sadece. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şarj azalmış. Hemen bir şarja takalım. Enes korursun beni. Korumana bile gerek kalmadı. Arkadaşlar ben ortaya gideceğim ya. Ali oynuyorum zaten. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar Ems tek olsaydı alırdım da ya da diğeri. Diğeri neydi göremedim de. Neyse en azından arkadaşlar Enes'e yük verdik en azından. Yani Enes'e yük vermemiz bayağı iyi oldu. Arkadaşlar hayvan var. Nasıl kaçamadım ya? Bu bul çok hızlı koşuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yani kaybediyoruz, kazanıyoruz, az artı alıyoruz ama yani harita kötü. Arkadaşlar harita kötü yani. Arkadaşlar Enes bir durumdan dolayı gitmek zorunda kaldı. Yani ailesiyle takılacakmış biraz. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben şurada bir el falan atacağım. Ondan sonra ben de kaydı kapatacağım artık. Yani video uzun olmasını istemiyorum çok. Arkadaşlar bazı videolar uzun oluyor, bazıları kısa oluyor. Yani kusura bakmayın. Ayarı yok biliyorum. Ama yakında ayarlayacağım. Merak etmeyin. Arkadaşlar kit. Of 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 arkadaşlar. Tamamen bir off. Arkadaşlar çıldıracağım. Yemin olsun çıldıracağım. Hani zaten güzel bir köşede de doğmadım. Oh. Sevdiğim bir yer ama yani diğer yerle aynı yani. Ama bu köşede hani zaten daha iyi ama. Biraz gitsin. Hı. Arkadaşlar sesim biraz kötü olabilir. Biraz gıcıklığım var yani. Boğazım gıcıklanıyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar o nereden tutturdu bana? Arkadaşlar artı alana kadar videodayız. Sinir ettiler beni. Sinir ettiler. Artı alana kadar videodayım. Sinir oldum.
Oo, arkadaşlar tike bakın. Hem hesaplaşmada tik alacak kadar güveniyor kendine. Ekstra ustalığa da çıkmış ama bayağı önceden yani. Yeni değil. Helal olsun vallahi arkadaşlar. Bende o cesaret yok bende. Ben asla alamam tek hesaplaşmada tik. Arkadaşlar alacağız. Al. Arkadaşlar şaka değil mi bu? Yani bak, çıldırmak istemiyorum. Arkadaşlar birlikte kupa kasarız diye girdim ben bu videoya. Birlikte eksi yeme videosu olarak oldu. Yani videonun başlığında artı kupa kasmak için girip eksilerle bitiren kişi diye bir başlık mı yazsam acaba? Yani bir sürü eksi yedik. Başlığı öyle bir şey yapacağım valla. Eksi diye girmedik biz ya. Ya geldi bir anda iki tane sıktı gitti. Geldi. Tamam arkadaşlar geldi. İki tane sıktı gitti. Arkadaşlar başka bir şey açacağım ben. Temizlik mi açsam ki? Arkadaşlar bu harita var mıydı ya? Buna benzer bir şey vardı diye hatırlıyorum ben. Neyse arkadaşlar. Uzakçı olarak ben de güzel gider ya. Güzel gider arkadaşlar. Arkadaşlar tek sorun çok fazla çalı var. Allah'tan karşıya bot geldi. Hani botlar gelmesi en azından bizi kurtarır.
Gel gel. Oha ama ya. İkidir Brock kesiyor bak. Allah'ım yarabbim, çıldıracağım. Yemin olsun çıldıracağım. Arkadaşlar botlara kaybediyoruz. Hani botlara kaybediyoruz. Arkadaşlar ben çıldıracağım, çıldıracağım. Arkadaşlar bir bok yapmadım ama yani en azından sözümü tuttum. Artı alarak kapatacağız. Bu Bossman'di. Arkadaşlar emoji aldık. Arkadaşlar bunu aldık. Güzele benziyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu son maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.